Hayat gerçekten de pek uzun değil. Diyelim ki ortalama bir insan otuz yaşında. Eğer otuz yaşındaysanız aslında yedi yaşında bile değilsiniz. otuz yıl boyunca her gün ortalama yedi ila sekiz saat uyuduğunuzu düşünürsek neredeyse dokuz yıl bilinçsiz kalmışsınızdır. otuz yıl boyunca ne kadar seyahat ettiniz? İşe, memlekete, farklı ülkelere, okula ve bunun gibi birçok git gele ortalama üç yılınız gitmiştir. Yani dokuz yıl uykuda, üç yılda yolculukta. Nereden baksan daha otuzundasın ve hayatta hiçbir şey yapmış değilsin. Ortalama bir okul ne kadar sürer? Ortaokul, lise, üniversite dahil olmak üzere on altı yıl sürer. on altı yıl boyunca altı saatini yani dört yılını okulda oturmakla geçirirsin. üç yıl yol, dokuz yıl uyku, dört yılda okul. Kaç film izledin? Ne kadar eğlence tarzı ortamlarda bulundun? Büyük ihtimalle iki yılında öyle gider. Yani hayat gerçekten de çok kısa. Tüm yolculuklar, uyumalar, okul, eğlence, hayatın yarısındasın ama aslında hiçbir şey yapmış değilsin. Bu kısa ömrünü nasıl geçirmek istiyorsun? Faturalarını ve kiralarını ödeyerek mi? Veya hafta sonunu bekleyerek mi? Bence hayatta bundan fazlası var. Eğer sen de hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan mükemmel olmak zorunda değilsin. Mükemmel olmak için başlamak zorundasın. Ne zaman ki her gününü son günün gibi yaşamaya karar verirsen o zaman başarıların ardı kesilmeyecek. Yol sizi nereye götürüyorsa oraya gitmeyin. Yol olmayan yerden gidin ve iz bırakın.